Türk doktorun uluslararası başarı haberi var sırada. Doktor Peykan Türkçüoğlu bir hastanın parçalanan gözünü ameliyatla kurtardı. Uyguladığı bu başarılı cerrahi müdahaleyle İngiltere'de düzenlenen Euretina Kongresi'nde Dünya İkinciliği ödülünü aldı.
Yasir Amruh sol gözünü kaybetti. Sağ gözüne de metal parçalar saplandı. Tedavi altına alınan Yasir, göz doktoru Peykan Türkçüoğlu'nun yaptığı başarılı ameliyatla yeniden görmeye başladı.
Normalde e, bu tür kanama meydana geldiği zaman gözler kaybedilmiş olarak kabul edilir ve kendi kaderine terk edilir. Ama biz pes etmedik, uğraştık ve kazandık.
Türk doktor bu başarısıyla uluslararası bir ödüle de layık görüldü.
Peykan Türkçüoğlu.
Peykan Türkçüoğlu Londra'da düzenlenen dünyanın en büyük retina kongresi Euretina'da üç bin iki yüz hekimin arasında dünya ikinciliği ödülünü aldı. Doktor Türkçüoğlu kanamalı bir gözü vitreoretinal cerrahisiyle kurtararak tıp literatürüne geçti.